Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Günümüze limonlu suyla başlayalım. Aradan yarım saat ya da bir saat geçtikten sonra da kahvaltımızı hazırlayalım. Ben bugün kahvaltı için kendime menemen yaptım. Buzluktan domates ve biber çıkarttım. Yazın birer pişirimlik buzluğunuza atarsanız kışın kullanması gerçekten çok iyi oluyor. Özellikle de diyet yaptığımız zaman mevsimlik sebzeler tüketeceğimiz için gerçekten büyük bir kolaylık oluyor. Domates ve biberimi direkt tavaya ekliyorum. Üzerine 3-4 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyor gibi yapıyorum. Sonrasında da kapağını kapatıyorum. Arada sırada karıştırarak pişmesini sağlıyorum. Buzlu oldukları için çok çabuk pişiyor. Arada sırada karıştırın ve kontrol edin. Sebzelerimi buzlu bir şekilde kullandığım için arada sırada karıştırdım. Daha sonrasında da görmüş olduğunuz gibi rengini bayağı bir bıraktı ve fazla da sulanma yapmıyor. Sonrasında da damak tadıma göre tuz ekledim. Tuzumuzu ekledikten sonra karıştıralım. Sonrasında da 2 adet de yumurta kırdım. Yumurtalarımızı ekledikten sonra yumurtalar pişene kadar da pişirelim. Sonrasında da tabağımızı hazırlayalım. Seslendirmeyi yaparken de videolarımı izlerken meyve yemediğimi fark ettim. Telefonda konuşurken hazırlamıştım ve meyveyi unutmuşsun ve bugün meyve yemedim. Bunu da belirtmek istedim. Karatay diyetinde genelde akşamları meyve yememizi yasaklıyor. Çünkü asit yaptığı için, o yüzden akşamda yemedim. Yani bugün meyvesiz kaldım. Yumurtamız pişene kadar arada sırada karıştırarak yumurtamı da pişirdim. Daha sonrasında da ocağımı kapatıyorum ve kahvaltı tabağımı hemen göstereyim. Menemenimi tabağıma koydum. Bir tane küçük havuç doğradım. Bir dilim peynir ekledim. 5 tane zeytin ekledim. Bir avuç kadar da fıstık ekledim. Ve kahvaltımı bu şekilde tamamladım. Akşam yemeği için de kendime yeşil mercimekli harika bir yemek yaptım. Bir su bardağı yeşil mercimek kullandım. Ben genelde yazın diyet yaptığım zaman kabağı çok fazla tüketirim. Kışın yaptığım zaman da en fazla güvendiğim, böyle arkasına sığındığım yemek de yeşil mercimektir. Gerçekten çok fazla tüketirim. Mercimeği tencereme aldım. Üzerine su ekledim ve yumuşayana kadar piştikten sonra da süzgece aldım. Pişirmiş olduğumuz mercimeği robota ekleyelim. Üzerine bir tane kuru soğan ekledim. Bir avuç kadar da maydanoz ekledim. 2 yemek kaşığı zeytinyağı, tuz, karabiber ve pul biber ekledim. Daha sonrasında da 5 dakika robotta çektim. Gerçekten o kadar lezzetli, o kadar lezzetli bir yemek oluyor ki et yemeğinden daha güzel oluyor. Onu söyleyeyim, mutlaka deneyin. Bu arada tariflerimde ne kadar malzeme kullandığımı açıklama kısmına not olarak düşüyorum. Diyetimizle ilgili püf noktaları da oraya yazıyorum. Çünkü videolarımız kısa olduğu için detaylı bir şekilde anlatamayabiliyorum.
Bu çekmiş olduğumuz mercimeği isterseniz fırına vermeden direkt tabağa koyarak da kaşıklayabilirsiniz. Gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Robotumuzda çektikten sonra da diğer işlemlerini yapıyorum. 19 santimlik bir küçük tepsim var, onu kullanıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum ve her tarafına yayıyorum. Sonrasında da üzerine mercimeği ekleyelim ve elimizle bastırarak düzleştirelim. İsteğe bağlı elimi vurmak istemiyorum diyorsanız kullanmış olduğunuz kaşığınızı yağlarsınız ve düzgün bir şekilde düzlersiniz. Ben elimle yapmayı tercih ediyorum. Üzerine dökelim ve elimizle bastırarak düzleştirelim. Bu tarifi ben böyle tepsi kebabımdan esinlenerek mercimekle yapmıştım. Gerçekten böyle etle yapılandan çok daha lezzetli olduğunun farkına vardım ve diyet yaparken de genelde yapıyorum. Bir değişiklik oluyor. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Güvenle deneyin. Ben tarifi Karatay diyetine uygun bir şekilde düzenledim. O yüzden de hani içerisine herhangi bir şey katmadım. Ekmek falan katmadım. Hani tutucu bir özelliği yok. O yüzden de servis yaparken bunu da kendime böyle porsiyonluk yaptığım için benim için sorun olmuyor. Sizler isterseniz kahvaltıda yumurta tüketmemişsiniz, İçerisine bir tane yumurta kırarak birazcık tutuculuk özelliği katabilirsiniz. Ben kahvaltıda 2 tane tükettiğim için de eklemek istemedim. Bu tarifi tepsi kebabından esinlendiğimi söylemiştim. Yine mevsimine uygun evimde bulunan malzemelerle üzerinde süslüyorum. Kuru soğan kullandım, sarımsak kullandım. Buzluğumdan 2 tane biber çıkarttım. Bir avuç kadar da kiraz domates çıkarttım. Onu da ekliyorum. Sonrasında da üzerine 2 yemek kaşığı da zeytinyağı gezdirdikten sonra 180 derece alt üst ayar fırınıma veriyorum ve üzerindeki sebzeler pişene kadar bekletiyorum. Yanına ben yeşil salata yaptım. Gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Etten daha güzel oluyor diyebilirim. Oldukça da doyurucu. Sizler için de değişiklik olur diyerekten tarifimi paylaşıyorum ve bugünün de sonuna geliyorum. Bu hafta sabah tartıldım ben. Bir hafta olmuştu. Tam bir hafta oldu ve 1 kilo vermişim. Aç kalmadan 1 kilo vermek gerçekten mucize gibi bir şey ve kendimi çok enerjik hissediyorum. Ben sizlerden güç alıyorum. Sizler de benden güç alıyorsunuz. İnşallah Allah nasip ederse hepimiz istediğimiz kilolarımıza ulaşırız. Bugünümüzü de tamamlamış oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.